Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra <clears throat> şöyle AirPods kılıfı yapacağız. Bakın şu şekilde. Bunun için öncelikle koton ip kullanıyoruz. İsterseniz tek renk de yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi şöyle renklerim var. Bunları da renk renk yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi öncelikle e, sihirli halkayla başlıyoruz. <clears throat> Affedersiniz. Şu şekilde bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına doluyorum. İçine ikili trabzan yapıyorum. iki. Şu çektiğim zincir var ya, onu da trabzandan sayıyorum. Pardon. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Toplamda on iki adet trabzanımızı yaptık. Bakın şuradaki ipimizi çekiyoruz. Şöyle sıkılıyoruz ve tam şu ilk çektiğim zincirin tepesi var ya, bakın şurası. Tam onun tepesine batıyorum ve çıkıyorum. Bir zincir atıyorum. Arkada bu ipimizi yürütebiliriz. Bir zincir atmıştık. iki, üç. Başına doluyorum. Her bir trabzanın tepesine çift batıyorum. Şöyle arkadan ipimizi yürütebiliriz. Toplamda yirmi dört adet trabzan olacak ikinci sıramızda. Mutlaka sayarak yapın, atlamalar olmasın. Sonra örneğiniz denk düşmez. Bakın ipi gizledim arada yürüterek. Bakın arkası tertemiz.
İlk sıramızda on iki trabzan vardı. İkinci sıramızda her trabzanın tepesine çift battık. Pardon, bakın şurada çift batmamışım. Bakalım. yirmi üç. yirmi üç şu zincirimizle birlikte yirmi dört oluyor. Hemen zincirin şu tepesine, tepe noktasına batıyorum. Çekip sıkılayıp bir zincir atıyorum. Bu şekilde. Şimdi ben diğer ipime geçeceğim. Tekrar başlangıç noktasından başlıyorum. Şöyle ipimi yürüterek diğer ipimi de şöyle alarak bir, iki, üç zincir çektik. İlk sıramız tek, ikinci sıramıza çift batıyoruz. Şu şekilde ipimizi gizleyelim. Bir tek, bir çift olarak devam edeceğiz bu sırayı. Bir tek, bir çift. Bu arada şu tepe noktalarını sayıp bir, iki, üç, dört. dört tane olduktan sonra bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyoruz. Zinciri çektikten sonra hemen bakın şu dip kısmı var ya. Şu dip kısmına hemen batıyoruz. Tekrar aynı deliğe batıyoruz çünkü sıramız çiftti. Bir tek, bir çift.
Şu tepe noktalarını sayıyoruz arkadaşlar. Bakın saç örgüsü gibi bir, iki, üç, dört. dört tane olduktan sonra bir, iki, üç, dört adet zincir çekip tekrar dibine batıyoruz. Bir sonraki sırada buralara yelpaze yapacağız. Bakın şu şekilde. Nerede kalmışız? Çifte kalmışız. Şimdi tek yapıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir dibine batıyoruz. Tekrar bir çift. Tekrar arada bir böyle denk geliyor. Tekini yaptık. bir, iki, üç, dört zincir. Dip kısmına battım. Çiftin tekini yapmıştık. Şimdi bir diğer tekini yapıyoruz. Aynı yuvaya batıyoruz. Bir tek. Bir çift. Şimdi birleştirme yerine de bir tane böyle tepecik yapacağız. bir, iki, üç, dört. Tam şu tepe noktasına, pardon, yine tekrar dibine batıp şu tepe noktasıyla birleştirip ipimizi kaydırıp çekiyoruz. Bir zincir atıp sıkılıyoruz. Toplamda üç, altı, yedi, sekiz adet yelpazemiz oluyor. Şimdi ben tekrar ipimin ikisinin tam orta noktası. bir, iki, bir, iki. Tam orta noktasına batıp şu ipimi de şöyle tığımın altından geçirip yürüteceğim için şöyle bir sıkılama yapıyorum. Hatta bir kere daha batalım. Şu şekilde ipimi sabitliyorum. Burada başına çift doluyoruz yelpazelerin. Tekrar boşluklarımıza batıyoruz. bir, iki, üç. üç seferde çıkıyoruz.
Tekrar başına çift doluyorum. Boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Toplamda bu boşlukları yedi adet trabzan yapacağız. Çift doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. Çift doladım. üç seferde çıktım. Çift doladım. bir, iki, üç. altı tane oldu. Sonuncuyu yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi yine bu kahverengilerimizin tam ortasındaki trabzanın tepesine batıp başına dolamıyoruz. Sıkılamasını yapıp çıkıyoruz. Tekrar çift doluyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç seferde çıkıyoruz. Koton ipler de biraz ayrılma oluyor. Tığla örerken çatallanma olabiliyor. bir, iki, üç. Çift doladık. bir, iki, üç. Çift doladık. bir, iki, üç. Çift doladık. bir, iki, üç. Kaç tane oldu bakalım? üç, altı tane oldu. Sonuncuyu yapıyoruz. Ne yapıyorduk? İkisinin ortasındaki yere batıp ipimizi çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde. Bu şekilde yelpazelerimiz olacak. Sıra sonuna kadar geliyorum. Devam edelim. Sonra tekrar buluşalım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi tam şu başlangıç noktasından da batıp sıkılayıp ipimi sıkılayıp kesiyorum. Arkadaşlar siz bunları bitirdikten sonra ütüleyip birleştirirseniz tabii ki daha hoş olacaktı. Ben şimdi bitirmek, size göstermek adına şu an sadece el ütüsü yapıyorum. Şimdi şu şekilde kenarlarına gideceğiz. Aynı zamanda birleştirmesini de yapacağız. Şimdi oraya da evet turuncu rengimi alayım.
Şu, hatta şuradan da başlayabiliriz. Başlangıç noktasından ipimi alıyorum. Bir zincir attım. Şimdi bu trabzanların başlarına sık iğne ile gideceğiz. Şu ilk bir tanesinde arkadaki iplerimi de alayım. Evet. Bakın bu şekilde hepsinin tepesine sık iğne yapıyorum. Çok fazla sıkmayın elinizi, kasma yapmasın. Şöyle düzelterekten. Evet, ip çok takılıyor. Bakın her trabzanın başına şu şekilde yaptık. Devam ediyoruz. Bakın şu diplerine de batıyoruz. O kısımlarını şu şekilde alıyoruz. Orada fazla bir kabarıklık olmasın diye. Tekrar sık iğneye devam ediyorum. Bakın. dört, beş, altı, yedi. Bakın şu dip kısmı var ya, şuraya batıyorum. İpimi şurada şu şekilde sabitliyorum. Sonra tekrar yanındaki dolgunun tepesinden sık iğneme devam ediyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi ben daha önce diğer parçasını da yapmıştım. Şimdi onu da bakın şu şekilde tersleri birbirine bakacak şekilde birleştiriyorum. Şimdi bakın. Bir buradan, bir de bunun bakalım daha dibinden şuradan batıyorum. Sık iğnemi birleştirerek devam ediyorum. Böyle buradan karşılıklı gelecek şekilde. Bir önden, bir arkadan. Bir önden, bir arkadan. Bakın. Bakın bu şekilde.
Duracak. İstediğiniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış bir şey. Bakın. Biri önden, biri arkadan. Birbirlerine denk gelecek şekilde alıyoruz. Tekrar dip kısmındayız. Evet, ben sona kadar geldim. Şimdi şu yelpazelerin de, eee, şöyle bir koyalım AirPods'umuzu bakalım. Şu yelpazelerin de yarısına kadar yaparsam rahatça girip çıkıyor. Önden arkadan alıyoruz. Evet, bir kere daha deneyelim. Rahat girip çıkıyor mu? Tamamdır. Bence ideal. Şimdi haliyle burası ağzı açık olacağı için şimdi tek olarak devam ediyorum. Ve papatyalarımı tamamlayacağım. Bu şekilde. Şöyle birleştirip tekrar sıkılayıp bakın ipimi keseceğim. Çünkü diğer tarafı da yapmamız lazım. Bakın bu şekilde. Şimdi şuradan arkasını çevirip şuradan batıyoruz tam dipten.
Buranın da sık iğnesini yapıyoruz. Tepe noktalarına batıyoruz. Diplerde birleştirme. Dediğim gibi birleştirmeden önce ütülerseniz çok daha şık olacak. Şimdi ben göstermek adına ütülemedim. Çünkü bu şekilde ütülemek zor olur. Birleştirmesini yapalım. Şurayı da yapalım. Bakın şu birleşme yerimiz. Şu aradan şöyle sokup birleştirip zincir atıp ipimizi kesiyoruz. Bunları daha sonra gizleyeceğiz. Bakın şu şekilde. Böyle çok şirin bir AirPods kılıfı oldu. Şimdi bunun sapını da yapalım. Onu da kahverengiden yapayım. Şu fazla iplerimizi keselim. Şunu da şöyle aralardan geçirip sıkılayalım. Evet. Şimdi tekrar koyalım. Bakalım tam olarak neresine yapmamız gerekiyor. Aslında çok bir önemi yok. Tabii şöyle araya yaparsak papatyalar da kapanmış olur. O yüzden şu bakın tam ortası var ya, buraya tığımı takıyorum. İpimi alıyorum. Uzunluğu tamamen sizin isteğinize kalmış. Şunu da sıkılayalım tekrar. Zincir atıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın şöyle tutup, çünkü dibine batacağız. Bakın şöyle bir askı gibi olacak ama bence bu küçük.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz zincir ideal olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra yine aynen dip kısmına batıp sık iğne yapıp kilitliyoruz. İplerimizi de şöyle aralardan kaynaştıralım. Bakalım. Şu şekilde. Evet, biraz zor. Gelmek istemiyor. Evet, buradan da ipimizi keselim. Şimdi tam karşı kısmına da daha ufağını yapıyoruz. Yine böyle tam orta kısmından ipimizi alıp bakalım, tam orta olmamış. Şuradan alalım. Daha sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir ideal. Hemen dibine batıyoruz. Şu şekilde. Bakın şöyle ufak. Arkadan ipimizi sıkılayıp şöyle dibine gerek yok. Şuradan keselim. Çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarafını da bitirdik. Şimdi koyalım. Bunu da bunun içinden geçirelim. Bakın bu şekilde. Tabii ütülendiği zaman daha da güzel duracak. Bu şekilde. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler.